Evet arkadaşlar, herkese yeniden selam. Bir önceki bölümde motosikletle ilgili kullandığım ekipmanlardan bahsetmiştim ve bu videoyu iki parça halinde yayınlayacağımdan belirtmiştim. Siz bunu ayrı bir video olarak izliyorsunuz ama ben aslında çekime kaldığım yerden devam ediyorum. Bu bölümde ağırlıklı olarak bu motosikletle yaptığım sürüşlerde, kanalda şimdiye kadar yayınladığım videolarda görüntüleri nasıl kaydediyorum, sesleri nasıl kaydediyorum, özellikle ses konusundaki hassasiyetim ve işte motorun, çok sevdiğim 3 silindirli motorun sesinin sizlere yansıması için ne gibi ekipmanlar kullanıyorum. Bunlarla ilgili size paylaşımda bulunacağım. Bir tripodum yok. Elimdeki selfie stickle bunları çekmeye çalışacağım. Motorun etrafında gezmek kolaydı ama size dilim döndüğünce kullandığım ekipmanlardan da bahsedeyim. Öncelikle ben bu kaydı da, yoldaki kayıtlarımı da genel olarak DJI'nin Osmo Action Pro 4, Osmo Action 4 aksiyon kamerasıyla çekiyorum. Ayrıca bir ND filtre kullanıyorum. Bu yüksek ışıkta parlamaların önüne geçtiği gibi ilgilenenler bilirler görüntü işlemeyle ve kamera ayarlarıyla bunun FPS denen saniye başına kare ayarını minimum seviyede tutarak biraz daha sinematik görüntüler eklemeye çalışıyorum. Buraya bulabilirsem bir video örneğini koyarım ama genel olarak sürüşlerde bu yan tarafın, yolun yanındaki kısımların daha böyle blurlu şekilde, akışkan şekilde gidiyor olmasını genellikle bu ayarlar sağlıyor. Bu aslında çok derin bir konu. Ben de çok çok hakim değilim. Sadece hobi olarak birazcık görüntü konusuna merakım olduğu için biliyorum. Ama ekipman olarak ben size anlatmaya başlayayım. Kask kamerasını, yani bu kamerayı kaskta kullanmak için AliExpress'ten kullandığım Shoei Neotec 2 kaskıma uygun bir aparat satın aldım. Yani bunun eğimi, şekli genel itibariyle tam olarak bu kaska uygun. Bunu ısıtarak buraya yapıştırdım. Son derecede sağlam olduğunu görüyorum. Sanıyorum markası Tuyu'ymuş. Bu iki eklemli olarak geliyor. Şuradaki parçayı da ben kameranın kutu içeriğinden çıkan braketle kamerayı hızlı şekilde buraya takıp çıkarabiliyorum. Yani sökmeyi düşünüyorum ama ilk zamanlar acaba düşer mi vesaire diye yine bu braketle beraber gelen bir sağlama almak için ek bir tutucuyu da buraya iple koymuşum. Ama o kadar güveniyorum ki artık bunu da sökmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla kask kısmını geçmiş olalım. Evet, genel olarak vloglarda kullandığım bir diğer ekipmansa DJI'nin yine bu ürünle uyumlu mikrofonu.
DJI'nin Mic 2 mikrofonunu kullanıyorum. Bunu şimdi size kısaca göstermeye çalışacağım ama ses kaydını da DJI Mic 2 ile aldığım için ses kalitesinde bozulma olursa şimdiden kusura bakmayın. Biraz sesimi yükselterek konuşayım. Genel olarak mikrofonumuzun şekli şemali bu. Bu tamamen kablosuz olarak kamerayla iletişim kuruyor ve kaskın içine yapıştırmış olduğum şu DJI'nin mikrofonu ile beraber gelen mıknatıs sayesinde ben bu arkadaşımızı şimdi size konuşmadan tutturarak göstereceğim. Buraya hızlı şekilde magnetle yapıştırıp vloglarımı kaydediyorum. Hemen gösteriyorum. Ben şimdi bunu yakama takayım ve tekrar devam edeyim. Şimdilik görüntüden devam edelim. DJI'nin Osmo aksiyon kamerası ile beraber Insta 360'ın da bir X3 kamerasını kullanıyorum. Bunun yüzlerce incelemesi var internette. Bu konuya girmeyeceğim. 360 derece görüntüleri de bu arkadaşla kaydediyorum. Pek çok opsiyon var ama hemen motor başındayken ondan da bahsedeyim size. Daha önce bir braket satın almıştım Amazon'dan. Onu kullanım sırasında değil ama ayar sırasında becerdim, kırdım. Son olarak pek çok kaza haberi gördükten sonra kırılma vesaire Insta 360'ın şu orijinal bağlantı aparatını satın aldım. Yine ek olarak çeşitli açılarda kullanabilmek için sarsıntıyı önlemek ve sağlamlığı arttırmak için Amazon'dan şöyle çok pahalı olmayan ikinci bir tutucu daha satın aldım. Bunu değişik opsiyonlarda tahmin edeceğiniz gibi bağlayabiliyoruz. Şu an halihazırda elimde tuttuğum selfie stick şimdiye kadar kullandığım selfie stick. Bu aslında aksiyon işleri için üretilmemiş bir selfie stick'ti. Ama şu an burada görmüş olduğunuz selfie stick, yani dün teslim aldım sanırım, bugün ilk denemesini yapacağım. Karbondan üretilmiş Insta 360'ın tamamen aksiyon işleri için üretilmiş bir selfie stick'i. Dolayısıyla motosiklet sürüşlerinde kullanmak için bu arkadaşı tavsiye ediyorlar. Hem daha hafif hem daha sert. Aynı zamanda da bağlantı bölümleri güçlendirilmiş. Dolayısıyla sarsıntıyla vesaire kırılma ihtimalinin daha az olduğundan bahsediyorlar. Bu arkadaşı böyle çeşitli açılarda 360 derece kamera olarak tutturup güzel görüntüler çekmek mümkün. Görüntü kısmı böyle. Sesle ilgili de zaten yaka mikrofonundan DJI'dan bahsetmiştim. Şimdi esas konumuza gelelim. Genel olarak bilinmeyen, daha doğrusu daha az bilinen bir ürüne. Şimdi ben çekimlere ilk başladığım zaman motosikletin egzoz sesini, motor sesini, kulağıma gelen sesi görüntüye aktarmakta çok zorlanıyordum. Yani bu arkadaşlar çektiği görüntüler tahmin edeceğiniz üzere oldukça rüzgar içeriyor. Örneğin kaskın içine taktığım kamera da bu sefer de tamamen rüzgardan arınmış, motor sesi içermeyen bir konuşma sesi oluyor. İşte dışarıya takarsam kamerayı bu sefer rüzgar sesi oluyor görüntüyle beraber. Dolayısıyla kaliteli ses kaydetmek için yaptığım araştırmalarda bununla ilgili yabancı pek çok içerik gördüm. Türk arkadaşlarımın da yaptığı içerikler var. Belki bu da onun bir kopyası olacak ama yine de benim ulaştığım bir kitle varsa bu konuyu dillendirmek istedim. Bu Zoom markasının özellikle ses teknolojileri konusunda bilinen bir marka, mikrofon teknolojileri konusunda Zoom markasının hemen hemen 10 yıla yakındır piyasada olan bilinen çok eski bir harici kaydedicisi. Yani fiyatı ben alırken çok yüksek değildi. Türkiye'deki örnekleri oldukça pahalı ama yani bu vergi gümrük mevzuatı değişmeden önce ben Amazon'dan 2000 lira civarında bir fiyata almıştım. Yani bunu evde pek çok farklı çekimler için kullananlar da var. Çok hassas mikrofonlar. Burada gördüğünüz gibi iki farklı yöne bakan mikrofonu mevcut. H1N modeli bu. Pille çalışıyor. Şuraya bir hafıza kartı takıyorsunuz. Bazı ayarları var. Birazdan kabaca göstereceğim. Bunun ucuna sünger, rüzgar önleyici ya da benim ayrıca satın aldığım böyle dead cat, ölü kedi diyorlar. Şöyle bir şeyi buraya tutturarak rüzgar sesini önleyebiliyorsunuz. Şimdi burada anahtar konu dolayısıyla bu arkadaşın bazı ayarları ve nereye konumlandırdığınız. Şimdi temel ayarları şu. Ben size açarak kabaca göstereyim. Bunu açtığınız zaman yapmış olduğunuz ayara göre ne kadar ses kaydedebileceğini ekranında size gösteriyor. Ben maksimum kaliteyi seçtiğim için içindeki hafıza kartı da bir miktar dolu. Şu an 5,5 saat kayıt yapabilir gibi gösteriyor ama bunu makul değerlere çekerseniz yani 20, 25, 30 saatlere kadar ses kaydedebilirsiniz. Çeşitli formatlarda kaydediyor. Buradaki esas espri şu. Bu arkadaş buradan basarak işte MP3 formatında mı yoksa WAV formatında mı kaydedeceksiniz? Onu seçiyorsunuz. Maksimum 96K 24 bit oluyor. Ben şimdilik bunu kullanıyorum. Bu low cut bölümü ses kaydı arkasında böyle gürültü, ses gürültüsü, işte rüzgar gürültüsü, tıslama, çınlama gibi sesleri kendi içinde belli frekanslardaki sesleri kesmeye yarayan bir özellik. İşte bunu çeşitli değerlerde tuttuğunuz zaman arka plan gürültüsünün bir miktar azaldığından bahsediyoruz ama bizim motor sesimize de olumsuz etkisi olduğu için ben bunu kapalı tutuyorum. Bu limiter yine kapalı tutuyorum ama bildiğim kadarıyla çok çok yüksek ani patlamalar olursa sesleri bu açıdan belli frekansın üzerini kesmek için yapılmış bir ayar. Bu da yine açık ve kapalı olarak tutuluyor. Ben yine kapalı tutuyorum. Bu da yine mikrofon hassasiyetinin otomatik olarak ayarlanması ile ilgili bir ayar. Ben bunu da kapalı tutuyorum. Çünkü bunu kapalı tuttuğumuzda şuradaki bölümü ayarlayabiliyorsunuz. Bu gain dedikleri işte ses kazancı olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir hassasiyet ayarı diyebilirim mikrofonun. Yani şu an net olarak görünebiliyor mu bilmiyorum ama bir yuvarlak halka üzerinde 0'dan 10'a kadar değerler var. Burada bunu eğer 10'a falan getirirseniz mümkün değil makul bir ses kaydedemezsiniz. O kadar hassas hale gelir ki etraftaki en ufak saçma sapan sesleri dahi dahil edeceğinden Eğer bir stüdyo ortamında çekim yapmıyorsanız bu seviyeler makul değil. Aynı şekilde 0, 1, 2 belki başlangıç için olabilir ama konumlayacağınız yere göre bu arkadaşın ses ayarını yapıyor olmanız lazım. Size birazdan kendi konumlandırmamdan bahsedeceğim. Benim ayarımda 4, 4,5, 5 arasındaki bir hassasiyet ayarı fazlasıyla çalışıyor. Tabii bunun üzerine bunu da taktığımı ve konumlandırdığım yerde yaptığım diğer özellikleri de gösterdikten sonra şimdi size biraz bu mikrofonu nereye koyuyorum, nasıl kaydediyorum ondan bahsedeyim. Evet, bu ölü kedi denen arkadaşımızı taktık. Şimdi sürüşe geçmeden önce tüm diğer ayarlarımı yaptıktan sonra, yani kask kameramı, varsa 360 kameramı ilgili yerlere yerleştiriyorum. Sürüşe geçmeden hemen önce benim örneğimde pek çok farklı yer denememe rağmen, yani işte çanta içidir, ne bileyim ön çantanın içidir, pek çok yeri denememe rağmen size hızlıca kendim en iyi sonuç aldığım yöntemden bahsedeceğim. Bu mikrofonu gerekli ayarları biraz önce bahsettiğim gibi yaptıktan sonra sele altında bu bölüme koyuyorum. Yalnız burada önemli bir nokta var. Mikrofon hassasiyetinin oldukça yüksek olduğundan bahsetmiştim. Bunu buraya koyarken herhangi bir örtü, bir bez, bir buff olabilir. Ona da sararak, yani buradaki boşlukları, yolda tıkırdamaları önleyecek şekilde bir şekilde buraya koyuyorum. Sonrasında kayıt tuşuna basıp bu selemi kapatıp sürüşe geçiyorum. Akabinde ne oluyor? Bu arkadaş zaten hafızası oldukça geniş. Ses kaydetmeye başlıyor. Ben sürüşümü yapıyorum. Sürüşümü gerçekleştiriyorum. Daha sonra edit aşamasında yine bu arada eğer mümkün olursa size ses dosyasını işlemekle ilgili de bir video çekebilirsem bu araya onu da eklerim. Sonrasında videoyu düzenleyeceğim zaman kullandığım program, ben genel olarak iPhone'larda da iPad'lerde de çalışan, MacBook'larda da çalışan LumaFusion isminde bir program kullanıyorum. Bu Adobe Premiere'e, Final Cut Pro'ya benzer ama daha az özellikleri olan biraz daha yalın bir uygulama. Ücretli bir uygulama ama çok uzun yıllar önce satın almıştım. Çok da faydasını gördüğüm bir uygulama. Burada düzenlemelerimi yapıyorum. Bu düzenleme programına videoları ekledikten sonra altına da bu arkadaşın ses dosyasını ekliyorum. Sonrasında bir dakika ara. Efendim hayatım. İlgili dosyaları beraber düzenleme programına ekledikten sonra, yani Osmo'nun içindeki, DJI Osmo'nun içindeki sesi ve bu harici kaydedicinin çektiği işte özellikle motor sesini ve egzoz sesini içeren sesi birleştirmek için, senkron hale getirmek için örneğin kornaya 3 defa basıyorum. İşte elimi şaklatıyorum ama bu genellikle bu alkışı çok duymuyor oluyor. Ya da özellikle motorun başlangıç sesi, motorun ilk marşa bastığım andaki ses, ses dalgaları olarak grafiğe zaten düzenleme programına yansıyor. Dolayısıyla bunları da oradan manuel bir ayarla, bunu otomatik yapan uygulamalar da var ama ben çok bu şekilde basit şekilde manuel de yapabiliyorum. Bu şekilde ses dosyalarını da senkron hale getirdikten sonra Hem istediğim şekilde ayarlayarak konuşma sesimi ekleyebiliyorum videoya ya da konuşma sesimi kısıp arka plandaki motor sesini de videoya dahil etmiş oluyorum. Genel olarak ses kaydını bu şekilde yapıyorum. Size eğer bugün yapabilirsem sürüşten ya da yapamazsam geçmiş sürüşlerimden bazı örnekler vererek nasıl fark ettiğini, yani Osmo'nun kendi kamerasının mikrofonuyla giderken nasıl bir ses kaydettiğimi, ancak bununla motor sesini nasıl kaydettiğimi de göstermeye çalışacağım. Ben şimdi hızlıca toparlanayım. Sonrasında yolda da size birkaç kelam ederim bununla ilgili. Evet, Göksu Deresi'nden, Göksu Köyü'nden eve doğru dönerken size bir yandan da teoride durduğum yerde anlattığım fonksiyonu bir de uygulamalı göstereyim istedim. Şimdi malumunuz iki farklı kamerayla çekim yapıyorum. 360 derece kamera X3 sağ ön çaprazdan beni çekiyor. Osmo aksiyon kameram kaskımın hemen önünde yine beni çekiyor. Bu ikisinin de ayrı ayrı kendine ait mikrofonları var ve sesleri kaydediyorlar zaten. Ancak Osmo'ya harici bir kablosuz DJI Mic mikrofonunu bağladığım için onun kendi gövdesi üzerindeki mikrofon iptal. Onun yerine kaskımın içinde şu an bu konuşmamı size ulaştıran harici küçük mikrofonun, size gösterdiğim küçük mikrofonun sesini kaydediyor. Diğer taraftan yine arka tarafta alt planda duyduğunuz motor sesini de yine sele altındaki yine size gösterdiğim Zoom harici mikrofonla kaydediyorum. Ve bunları istediğim oranda konuşma ön planda olsun, motor sesi ön planda olsun gibi editlerken size sunabiliyorum. Şimdi bunlar olmasaydı pratikte ne olabilirdi? Kabaca onu göstermek istersek Osmo'nun dediğim gibi gövde üzerindeki kamerası bu açıdan şu anda kayıtta değil ama örnek veriyorum. Şu önümdeki kısa bölümde ufak bir gazlamayla size 360 derece kameranın ses kaydı nasıl oluyor onu göstermeye çalışalım birkaç saniye boyunca. Evet, bu bölümde 360 derece kameranın sesini dinlediniz. Yine sadece kaskımın içinde bulunan DJI Mic 2 sesimi kaydeden mikrofonun sesini sadece yayına vereyim bu bölümde de. Yani sele altındaki mikrofonun motor sesini kısayım. Bakalım sadece kaskımın içindeki mikrofon olsa kayıt ne şekilde akıyor. Şimdi kısa bir süre bu sesi dinleyelim.
Şimdi biraz yüksek sürate de çıktığımız için belki bir miktar motor sesi yansımış olabilir ama beraberinde pek bir ses duymamış olmanız lazım. Sadece rüzgar sesi ve arka fonda motor sesi. Şimdi gelelim diğer konuya. Şimdiki bölümde de size sadece sele altındaki motorun sesini kaydeden mikrofonun sesini yayına vereyim. Şimdi de kısa bir süre onu dinleyin. Şimdi birazcık abarttık evet, ama amaç burada motorun devirlenmesini ve işte quick shifter'ın artışını, azalışını sizlere dinletebilmekti. Gördüğünüz üzere her ne kadar yüksek süratlere çıkmış olsam da anlık herhangi bir rüzgar sesi pek duymuyor olmanız lazım. Saf motor sesi yayına gelmiş olmalı. İşte burada tamamen kişisel tercihinize göre, önceliğinize göre ses kaydını bu şekilde aldıktan sonra, biraz anlatırken komplike geliyor ama tahmin edeceğiniz üzere biraz pratikle el alışıyor. İstediğiniz şekilde vloglarınızı önemli bir element olan sesle de taçlandırabilirsiniz. Rüzgar sesi ne yazık ki izlenen videoların keyfini oldukça kaçırıyor. İyi bir ses genel olarak profesyonelliğe geçişte, ben öyle bir iddiam asla söz konusu değil ama hani amatör videolarla görece profesyonel videoları en çok ayıran unsurlardan bir tanesi genellikle ses oluyor. Çünkü görüntü ekipmanlarına herkes yatırım yapmayı tercih ediyor ama ses konusu biraz arka planda kalabiliyor. Söz konusu motor olunca yani bunun en önemli enstrümanlarından bir tanesinin de bu güzel egzoz sesi ve motor sesi olduğunu varsayacak olursak kendinizi, izleyicilerinizi, anılarınızı bu sesten mahrum etmek bana pek mantıklı gelmediği için ben biraz araştırmayla bu yatırımları yaptım. Ortaya çıkan sonuç bu. Bu bölümü de anlatmış oldum. Şimdi videonun kalan kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolda da Osmo'nun kamerasıyla çektiğimiz görüntülerde ses oldukça rüzgar içerirken ve motor sesi daha az yansırken bu harici mikrofonla yaptığımız kayıtta sesin motor sesini en iyi şekilde içerecek kombinasyonda size iletilebildiğini gördünüz.
Benim aklıma gelen, size aktarabileceğim konu detayları bu. Eğer unuttuğum bir şey varsa lütfen bana yorumlarda yazın. Instagram'dan ya da YouTube'dan yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Bildiğim tüm detayları yine size aktarmaya çalışırım. Bu bana yorumlarda gelen bir öneriydi. Bunu detaylandırmam, nasıl yaptığımı anlatıyor olmam. Bu benim belki de ilk anlatım içeren videom olabilir. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Eğer aklınıza gelen yeni konular, çekmemi istediğiniz başka detaylar, dilim döndüğünce anlatabileceğim varsa motorumla ilgili benim şimdiye kadar ürettiğim içeriklerinle bağlantılı olabileceğini düşündüğünüz konuları bana yazarsanız çok memnun olurum. Ben şimdi güneş batmak üzere, daha da fazla kararmadan ufaktan toparlanayım ve yola çıkayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar.